HDP İmralı heyeti en son 5 Nisan tarihinde İmralı'ya Abdullah Öcalan'la görüşmeye gitmişti. İki kişi gitmişti. Bunların birisi Pervin Buldan fakat diğerinin kim olduğu bugüne kadar anlaşılmadı. Az önce HDP Genel Merkezi'nden yazılı bir açıklama yapıldı. İki sayfalık oldukça uzun bir açıklama ama özünde deniyor ki İmralı heyeti ile HDP'nin İmralı heyeti ile Abdullah Öcalan'ın bir an önce buluşturulması isteniyor HDP tarafından. Tabii koalisyonlara da, olası bir koalisyonlara da uyası var HDP'nin açıklamasında. Şöyle deniyor: yürüyen koalisyon süreciyle ilgili içeride ve dışarıda savaşı önceleyen tartışmalar üzerinden yoğunlaşması ve çözüm sürecinin bitirilmesi koşulunun AK Parti tarafından basit bir pazarlık unsuru olarak ele alınması, demokratik geleceğimiz ve toplumsal barışımız açısından alarm zillerinin çalmaya başladığının işaretidir sözleriyle devam ediyor mektup ve Abdullah Öcalan'la heyetin bir an önce buluşturulması, ivedilikle buluşturulması isteniyor. İki sayfalık açıklamanın en sonunda ise HDP'nin yapacağı eylem planı var. Bu kapsamda partimizin ve sivil toplum örgütlerinin dahil olacağı büyük barış mitingleri ile kaygı verici gidişata müdahil olacağımızı, halklarımızın barış iradesi büyük bir kaos ve savaş ortamını engelleyecek şekilde görünür kılacağımızı belirtmek isteriz. Bu konuda demokrasi ve barış çevreleri aynı duyarlılığı sürdürmeye, sorumluluk almaya, hükümeti ve devleti de savaş planlarından vazgeçmeye çağırıyoruz deniyor HDP'nin yazılı açıklamasında. Özüne dönecek olursak iki mesajı var. Birincisi bir an önce HDP heyetinin Abdullah Öcalan'la görüştürülmesi, yapılan başvurulara Adalet Bakanlığı tarafından bir an önce olumlu yanıt verilmesi. İkincisi ise olmaması durumundaysa HDP burada sokağa çıkacağını ve büyük barış mitingleri düzenleyeceklerini söylüyor. Başında da söylediğim gibi en son HDP İmralı heyeti 5 Nisan'da gitmişti adayı Abdullah Öcalan'la görüşmek üzere. Bundan önce de 19 Mart'ta da genişletilmiş heyet İdris Baluken, Pervin Buldan, Sırrı Süreyya Önder, Hatip Dicle ve Ceylan Bağrıyanık'tan oluşan genişletilmiş heyet İmralı Adası'na gitmişti.